Tayyip Bey sermayeye güveniyor. Tayyip Bey yargıya güveniyor. Tayyip Bey istihbarata güveniyor. Amerikan Büyükelçisi Barak'a güveniyor. Amerikan Başkanı Trump'a güveniyor. Tayyip Bey demokrasi dışında ne varsa onu kullanmak ve iktidarını sürdürmek için her şeyi göze almış. Bu kadar göze almış ve gözü dönmüş birinin karşısında en az onun kadar göze almış ve ondan daha çok cesaretle bu memlekete iktidar olmaya karar vermiş olanlara ihtiyaç var. Şimdi ben buradan Fatih Sultan Mehmet'in atına binip beni seven arkamdan gelsin deyip İstanbul'u fethetmeye, bir devri kapatıp bir devri açmaya gittiği bu topraklardan yine İstanbul'a, Türkiye'nin dört bir yanında il kongreleri yapılırken en çok uğraştıkları, en çok mücadele ettikleri, en büyük mücadeleyi de hep beraber verdiğimiz İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Beni seven arkamdan gelsin. Beni seven arkamdan gelsin. İktidara yürümeye, bir devri kapatıp bir devri açmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Bir devir kapanacak, yeni bir devir açılacak. Beni seven arkamdan gelsin. Ülkesini seven arkamdan gelsin. Biz başaracağız. Demokratlar kazanacak. Cumhuriyetçiler kazanacak. Atatürk'ü sevenler, bu ülkeyi sevenler kazanacak. Beni seven arkamdan gelsin. Onu seven arkamdan gelsin. Yürüyelim arkadaşlar. Yürüyelim arkadaşlar.